Evet. Willkommenlarınız bol olsun arkadaşlar. <laughs> Ya video çekecektim. 3 kere telefon geldi, yarıda kaldı. Sonra eklerim falan diyordum ama boş ver, baştan çekeyim dedim. Bir arkadaşın bir ızdırabı var. Onunla ilgili bir yorum okuyacağım. Yani onun yorumunu okuyacağım. Tamam mı? Bence önemli bir konu. Artı arkasında başka bir tehlike yatıyor. O yüzden o arkadaşın yorumunu okuyayım dedim. Gerçi tamamen background'unu anlatmamış. Yani neler olmuş, neler bitmiş ama yorumdan anlayabildiğim kadarıyla size bazı şeyleri söylemem gerekiyor. Orhan abi kimseyle ilişki istemediğini söyledi. Bunaldığını, düşünmek istediğini söyledi. Ama seni hayatımdan çıkarmak da istemiyorum. Benim için değerlisin dedi. Olursa gene olur dedi. Ona aldığım hediyeyi boynundan çıkarmayacağını, fotoğraflarımızı silmeyeceğini ve WhatsApp'ta kayıtlı olduğum ismi değiştirmeyeceğini söyledi. Onu tekrar kazanmak için ne yapmalıyım? Lütfen cevap ver abi. 9 aylık bir ilişkimiz sürdü. Oldu. Şimdi arkadaşlar, bir kadın, bir kız size şu an kimseyle ilişki istemiyorum, düşünmek istiyorum diyorsa, tamam mı? Yapılacak tek şey var, o kadını rahat bırakmaktır. İlla ki bir şey yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Yani tabii ki neden böyle bir şey istiyor? Neler oldu? Neler başınızdan geçti? Seninle mi bir problem var yoksa ailesiyle ilgili bir şey mi? Bilmiyorum. Ne olursa olsun, tamam mı? Muhakkak konuşmuşsunuzdur. Ona rağmen sana şu an ilişki istemiyorum, düşünmek istiyorum diyorsa rahat bırakacaksın kardeşim. Bunu erkekler anlamıyorlar. İlla ki bir şey yapacaklar. İlla ki uçacaklar, kaçacaklar, tek tek basacaklar, vade süzecekler. Yok kardeşim, ne yapacaksın? Rahat bırakacaksın kızı. Bu kadar basit. Üzerine gitmen, ha ne yapabilirim? İşte çiçek mi alayım, hediye mi alayım? Ona ya çok ilginç, gene kesildi video. Sürekli beni arıyorlar. Sanki şey, nedir o? Nedir o? Devlet dairesi. Neyse. Yani kızı rahat bırakacaksın. Güzel kardeşim. Tamam mı? Yani benim anladığım kadarıyla tabii ki Bu senden kaynaklanan bir şey. Tamam mı? Ne yaptıysanız artık ne olduysa aranızda, kim haklı kim haksız bilmem. Bunaldığını söylüyorsa bu büyük ihtimalle seninle alakalı bir şeydir. Yapacağını yapmışsın zaten diyeyim. Hani bilmiyorum konuyu. Tamam mı? Bir şekilde şey istiyor. Düşünmek istiyor. Nefes almak istiyor. Tamam mı? Tabii ki bu ona bu şansı vermen yapabileceğin en mantıklı şeydir. Tamam mı? Fakat ne kadar düşünecek? Yani 6 ay sonra mı, bir sene sonra mı geri dönecek veya dönmeyecek, seni muallakta bırakacak. Bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü bu kafanda kalacak. Hep bununla yaşayacaksın, acı çekeceksin. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmamam gerekiyor? Acaba döner mi? Genelde bu tür ara verme olayları pek tekrardan birleşmeyle sonuçlanmaz. Tabii ki bunu kesin olarak bilemeyiz. Ama tabii ki bir ara vermek istiyorsa genelde demeyeyim de yani genelde diyeyim daha doğrusu bunlar iyi sonuç vermez ama üstüne giderek de bir şeyi halledemez. Tamam mı? İşi daha kötü yaparsın. Tamam mı? Çünkü yani kız nefes almak istiyor. Bir şeyden dolayı sıkıntısı var. O yüzden bu beraberliğe bir ara vermek istiyor. Bırakacaksın ve zaman vereceksin. Ama bunu onunla konuşmalısın. Yani nedir? Şu an istemiyorum da ne kadar sürecek? Bir hafta mı? 15 gün mü? Tamam. Bir hafta 15 gün olur. Hadi bilemedim bir ay olur. Dersin ki tamam. Nereye kadar? Bu bilinmezlik. Bu kötü bir durum arkadaşlar. Kimseye tavsiye etmem. Tabii ki senin hatandan dolayı böyle bir ayrılık olmuş olabilir. Tamam mı? Hep aklında nasıl ya ben suçluyum, bu işi düzeltebilirim ve bu işi uzatabilirsin. Uzattıkça bu sana büyük eziyet verecektir. O yüzden iyi düşünmen lazım. Tamam mı? Konuşursun, dersin ki tabii ki sana bir süre veririm kendine gelmen için, düşünmen için. İşte ne bileyim hata yaptıysan bu Bu hatadan şey yapabilmen için, bu benim yaptığım hataları unutabilmen için bir süre veririm. Tamam mı? Ne bileyim 15 gün, bir ay mı? Fakat dersin ömür boyu seni bekleyemem. Çünkü bu çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Çünkü bir süre sonra şeyin farkına varacak belki. Okey, tekrardan geri dönmek istemiyorum. Bu geri dönmek istemediğinin farkına varacak. Belki sana bunu bildirmeyecek. Sen bekleyeceksin. Ve tekrardan sorduğunda belki diyecek ki daha çok zamana ihtiyacım var, daha uzun bir süreye ihtiyacım var. Yani bu yılan hikayesine dönecek. O yüzden dediğim gibi oturup konuşman lazım, demen lazım. İşte yani bir süre sana zaman verebilirim ama ondan sonra kendi şeyime bakmak istiyorum. Bu süre içinde karar verebilirsen verirsin, vermezsen ben yoluma devam edeceğim demelisin bana göre. Tamam mı? Birçok erkek bunu yapmıyor ve sonuçta çok büyük hüsrana uğruyor. Çünkü o ümitle he tamam bir gün dönecek, bir gün olacak, tekrardan kazanırım. Yani tekrardan onu kazanabilmen için buna izin vermesi lazım. Bakalım verecek mi? Tamam mı? Uzun izin vermediği sürece ağzınla kuş tut bir halt olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kusura bakma bunları böyle açıkça söylüyorum ama bil diye. O yüzden iyi düşün. İyi düşün. Çoğu erkek diyor ki özellikle bir de hatalıysa beklerim 6 ay 1 sene, çok sıkıntılı bir durum. Söylüyorum sana. Ona göre düşün, taşın, bir karar ver. Tamam mı arkadaşım? Yani kolay bir durum değil. Tabii ki hata yaptıysan özür dilemişindir. Tekrardan işi yoluna sokmak için <clears throat> bir şeyler denemişindir. Zaten bu şeyinden de anlıyorum. Yorumundan da anlıyorum. Ama şu anda ona yapacağın şey baskı, böyle sık boğaz etmek, ne zaman olacak filan, bunlar sana yani bu Sana faydası olmaz, tam tersi zararı olur. Bırakacaksın, biraz kendine gelecek. Bir süre sonra ne bileyim 2 hafta geçti, 3 hafta geçti. Yoklayacaksın ve bir kere konuşmaya çalışacaksın. Genelde erkekler bundan da korkuyor. Biraz daha zaman vereyim, biraz daha zaman vereyim. Bir insanın ne bileyim 3-4 hafta da kendine gelme şansı fazla. Eğer ondan sonra belli şeyleri farkına varacaktır. Eğer varmadıysa kararını vermek zorundasın. Ya kalacaksın, nedir o? Sürekli düşüneceksin, kendi yoluna bakamayacaksın, acı çekeceksin ya da diyeceksin ki okey, yaşandı bitti, belli yanlışları yaptım veya neyse belli yanlışları yaptık, ben yoluma devam ediyorum diyeceksin ve bu işi bitireceksin burada. Tamam mı? İyice düşün. Bunu söyleyeyim dedim çünkü böyle birkaç tane daha yorum almıştım. Önemli bir konu. Umarım doğru kararı verirsin. Umarım senin için hayırlısı olur. Arkadaşlar yarın görüşeceğiz. Yarın bir video daha çekeceğim. Yılbaşının videosu. Ondan sonra 2021'de görüşürüz.